Merhabalar, ismim Hüseyin Yıldız, 35 yaşındayım. Öğretmen olarak görev yapmaktayım, fen bilgisi öğretmeniyim. Aynı zamanda bunun yanında hobi olarak bisiklet binmek, kayak yapmak gibi değişik hobilerim var. Ama bu hobilerin içerisinde en önemlisi ve en güzeli, en keyif aldığımı bisiklet binmek. Artan nüfusla beraber insan sayısı artıyor, araç sayısı artıyor. Haliyle trafik inanılmaz çekilmez bir hal alıyor. Bunun da önüne geçebilmek adına bisiklet kullanımı önemli. Ayrıca bisiklet binmek gerçekten sağlık açısından faydalı bir spor. Her insanın bisiklet binmesi ve bundan keyif alması gerekir. Daha öncesinde kullanmış olduğum bir bisikletim vardı ama uzun yıllar kullandığım için artık çeşitli sorunlar çıkartmaya başlayınca yeni bir bisiklet arayışına girdim. Arkadaşlarım da BikeSTore diye bir sayfanın var olduğundan beni haberdar ettiler ve ben daha sonrasında sayfaya girdiğimde birçok çeşitle karşılaştım. Kendi ihtiyacım olan bir dağ bisikletiydi. Yani patika yollarda bisiklet sürmek çok büyük keyif aldığım bir olay. Buna istinaden bir dağ bisikleti alma kararı aldıktan sonra site üzerinde beğendiğim bir dağ bisikletini aldım. Bike Store'dan alışveriş yaparken hiç tereddüt yaşamadım. Etkileyici bir arayüzü vardı sade bir şekilde ve her istenilen ayrıntı, detay sayfada, bisikletin sayfasında yazıyordu. Kafamda herhangi bir soru işareti kalmadı. Yine de müşteri hizmetlerini aradığımda kafama takılan diğer sorunların da çok rahat bir şekilde cevabını bulmuş oldum. İlk olarak kendi bisikletimle başladım. Arkada görmüş olduğunuz bisikletle. Daha sonrasında bisikletin yan aparatları olarak kasktır, eldivendir, çantasıdır. Çeşitli alışverişler yapmaya devam ettim. En sonunda kızım da benimle beraber bisiklet binme ihtiyacı duyunca bisikletin arkasında görmüş olduğunuz çocuk oturtma aparatını da almış oldum. Daha sonrasında keyifli bir yolculuğumuz oldu. Kızım biraz daha büyüyünce ona da bir bisiklet ihtiyacı olunca yine Bike Store'dan alışverişimizi gerçekleştirdik. Gerçekten hiçbir şekilde tereddüt yaşamadan alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Müşteri hizmetleri olsun, internet sitesinin arayüzü olsun, her şey gayet anlaşılır ve net bir şekilde, güvenilir bir şekilde elinize ulaşıyor ürünleriniz.